Şimdi gece çöktü mü insan biraz hüzünleniyor. Böyle içini Rabbine çok dökesi geliyor. Alemin sustuğu bir an oluyor ya, insan vicdanının sesini daha çok duyuyor. İşte öyle bazı zamanlarda ben Rabbime diyorum ki ya Rabbi ben dayanamıyorum diyorum bazen. Özellikle de pervasızlıklara dayanıyor da insan vefasızlıklara pek dayanamıyor. Kaldırması ağır bir şey vefasızlık. Yıllarca ekmeğini paylaşıyorsun. Hayata dair insan her şeyi aynı ortak daireden, ortak havuzdan öğreniyor. Daha sonra birden ansızın aynı tastan yıllarca çorba içtiğin insan yüzüne tükürürcesine bir kapıyı vurup gidiyor ve o kadar. Devamı yok. Açıklama yok, bir haber yok. Bunu kaldırması ağır, sindirmesi ağır oluyor. Öyle zamanlarda hususiyetle gece vicdanım biraz daha fazla konuştuğu zamanlarda ben ellerimi kaldırıp niyaz ediyorum Rabbime. Şikayet ediyorum. Beni üzdüler diyorum, çok kırıldım diyorum, bin parça oldum diyorum. Rabbime anlatıyorum, anlatıyorum, anlatıyorum. En son ben nasıl dayanacağım Allah'ım diyorum. Onu dedikten sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam geliyor benim aklıma. O gelince de dağdağlı ve dalgalı bir deniz gibi olan kalbim duru bir göle dönüşüyor. Onun yaşadıklarıyla, onun hatıralarıyla birden bir yol haritası, birden bir rehber oluşuyor hayatıma. Kalbimin bundan başka ikinci bir teselli kaynağı olmuyor. O yaşamış ama şimdi isteseler de onu üzemezler diyorum. Çünkü üzüntünün olmadığı bir diyara göçmüş. Demek ben de dişimi sıksam, ben de maçı onun gibi bitirebilirsem bir gün belki ben de dayanamıyorum demem, belki ben de vefasızlıktan üzülmem diyorum.